Kur'an'da çocuk evliliği var mı? Çocuk evliliği bir vahşettir, sapkınlıktır. Bu ne ahlaka ne vicdana sığar. Her toplum tarafından şiddetle karşı çıkılması ve mücadele edilmesi gereken hassas bir konudur. Bu kadar hassas bir konuya Rabbimizin bir ayetiyle başlamak istiyorum. Rum Suresi 30. ayet. O halde Hanif olarak dine yüzünü ikame et. İnsanları üzerinde yaratmış olduğu Allah'ın fıtratına. Allah'ın yaratmasında değişme olmaz. Kayyum olan din budur. Fakat insanların çoğu bilmiyorlar. Rabbimiz bu ayette bizi sorumlu tuttuğu dinin bizi yaratmış olduğu fıtratla aynı olduğunu bildirmektedir. Yani kainatı, güneşi, ayı, tüm canlıları ve insanı yaratan Rabbimiz her yarattığına bir fıtrat yani yapı belirlemiştir. Din kelimesinin anlamının borç, sorumluluk, yükümlülük olduğunu da göz önünde bulundurursak, Rabbimizin bizi yükümlü kıldığı şey fıtratımıza uygun yaşamaktır. İnsan fıtratına uygun olmayan hiçbir şey Rabbimizden gelmemiştir. Doğadaki tüm canlılar fıtratlarına göre hareket ederler. Arı bal yapar, inek süt verir. Karınca yazın çalışır, kışın yer. Araç gereçlerde de durum aynıdır. Bir tornavida dizayn edilişi gereği bir vidayı söker ya da takar. Siz bir tornavidayı çukur kazmak için kullanırsanız bu tornavidaya ve onu kullanana zulümdür. Böyle bir durumda tornavida bir günde kırılacaktır. Çünkü fıtratı bu değildir. Çamaşır makinesinde bulaşık, bulaşık makinesinde çamaşır yıkanmaz. Tabi örnekleri çoğaltabiliriz. Şimdi konuyu evlilik çerçevesinde ele almaya çalışalım. Evlilik yapısı gereği hem fiziki ve duygusal olgunluk hem de psikolojik olgunluk ister. Çünkü eşlerin birbirlerine karşı her üç alanda da belirli yükümlülükleri vardır. Bir çocuk bu üç olgunluğa da sahip değildir. Bir çocukla evlenmenin mantıklı hiçbir açıklaması yoktur. Tam bir sapkınlıktır, sosyopatolojik bir durumdur. Ayrıca bu, iradesi oluşmamış çocuklara tecavüz demektir. Çocuk, ayırt etme gücüne sahip ise hukuken cezai yükümlülük doğar. Fakat evlilik gibi bir durumda ayırt etme gücüne bakılmaksızın çocuk istismarı olarak değerlendirilmelidir.
Yani çocuğun iradesi oluşmuş olsa bile nihayetinde o yine bir çocuktur. Çünkü evliliğin ne fiziki, ne duygusal, ne de psikolojik yükünü kaldırabilir. Çocuğun ihtiyacı oyun oynamak ve karşılıksız olarak sevilmektir. Çocuklarla evlenmek isteyenlere soruyoruz. Bir çocukla neden evlenilir? Çocuklar üzerinde hangi sapkın duygular tatmin edilmek istenmektedir? Bu konuları psikiyatristlere bırakarak Kur'an ayetlerine dönmek istiyoruz. Kur'an'da evlilik yaşı bu ortaya koyduğumuz çerçevede Nisa suresi 2. ve 6. ayetlerden net olarak anlaşılmaktadır. Ayetlerimizi okuyalım. Yetimlere mallarını verin. Onların iyi mallarını kötü mallarınızla değiştirmeyin. Onların mallarını kendi mallarınıza karıştırarak yemeyin. Kuşkusuz bu büyük bir vebaldir. Yetimlerinizi nikah çağına erişinceye kadar gözetleyin. Olgunluk yaşına geldiklerinde mallarını kendilerine verin. Büyüyünce onlara kalacak düşüncesiyle mallarını acelece ve haddi aşarak yemeyin. Durumu iyi olan malı yemeye tenezzül etmesin. Durumu iyi olmayan da maldan uygun bir şekilde yararlansın. Onlara mallarını teslim ettiğinizde onlar adına tanıklar bulundurun. Hesap görücü olarak Allah yeter. Bu iki ayete baktığımızda yetimlere mallarının verilmesinden, nikah çağından, rüşt yani olgunluktan bahsediliyor. Nikah çağı ifadesi aslında konuyu tek başına bile bitirebilir. Çünkü geleneksel İslam'a göre nikahın yaşı, çağı yoktur. Ama ayette nikah çağından bahsedilmektedir. Ayrıca bu nikah çağının mallarını idare edebilecek bir olgunluğa erdikleri dönem olduğu anlaşılmaktadır. Çünkü evlilik malını idare edebilecek bir akli olgunluk gerektirir. Bu asgari bir durumdur. Videomuzun başında evliliğin bundan çok daha fazlasını gerektirdiğinden bahsetmiştik. Şimdi bu ayetlere göre soralım. Sizce bir insan kaç yaşlarında malını idare edebilecek olgunluğa erişebilir? Ergenlik bile bunun için yeterli değildir. Hiç kimse 15 yaşındaki bir çocuğa mal mülk emanet edemez.
9 yaşındaki hatta daha küçük çocukları hayal bile edemiyorum. Nasıl olur da bu yaştaki bir çocuğun evlilik gibi bir kurumu idame ettirmesi beklenir? Aklımız, havsalamız almıyor. Bu yetiler için en az 18 olması, hatta daha fazlası gerekir. Tabii ki bireysel olgunluk farkları olduğu için net bir yaş belirlemeyi Kur'an'da uygun görmemiş diye düşünüyoruz. İslam dini böyleyken ne yazık ki uydurulmuş İslam'a göre çocuk yaşta evlilik vardır. Yeri gelir hadisleri kullanarak, yeri gelir Kur'an ayetlerini tahrif ederek çocuk evliliğine kapı açmışlardır. Muhammed Nebi'nin Ayşe ile 6 yaşında evlenip 9 yaşında gerdeğe girdiğini iddia eden hadisi esas alarak bu zulmü meşrulaştırmışlar ve Talak 4. ayete kelime ekleyerek bu zulme Kur'an'dan referans vermeye bile cüret etmişlerdir. Önce Talak suresi 4. ayet üzerinde yapılan iddiaya cevap verelim. Talak suresi 4. ayet. Kadınlarınızdan adet görmekten kesilenler ve adet görmeyenler hakkında kuşku duyarsanız, o zaman onların iddetleri 3 aydır. Hamile kadınların bekleme süresi ise doğum yapıncaya kadardır. Kim Allah için takva sahibi olursa Allah ona işinde kolaylık sağlar. Bu ayette adet görmeyenler kısmına ayette olmadığı halde henüz kelimesi eklenmiş, henüz adet görmeyenler de çocuklardır denilerek çocuk evliliği zulmünü iftira ile Kur'an'a atfetmişlerdir. İşte bu zalimler faturayı Allah Kur'an'da böyle emretmiş, buna izin vermiş diyerek İslam'a ve dinin sahibi Allah'a kesmektedirler. Ancak ayette böyle bir ifade yoktur. Adet görmeyenler diye ifade edilen kadınlar, dönemsel olarak hastalık nedeniyle adetten kesilen veya ender olarak görülse de doğum yapana kadar adet görmeyen ya da ömrü boyunca hiç adet görmeyen kadınlar da olabilir. Kur'an detaylı bir kitap olduğu için Allah bu durumu da göz önünde bulundurarak hükmünü vermiştir. Ayetin çocuk evliliği ile ilgisi yoktur. Ayrıca bu ayetten çocuk evliliği çıkartıp sonra da bu ayette çocukla evlilik var ama cinsel ilişkiye girmek yoktur diye durumu kurtarmaya çalışanlar da yok değil.
Ama bu ayetten çocuk evliliği çıkarıyorsanız aynı zamanda çocukla cinsel ilişkiyi de, yani çocuk tecavüzünü de kabul etmiş oluyorsunuz desek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Çünkü Talak 4. ayet boşanma durumunda iddet beklenecek kadınları anlatıyor. Ahzab 49. ayete göre ise cinsel münasebete girilmeyen kadınlarda iddet beklemeye gerek olmadığına hükmediliyor. Yani cinsel ilişki varsa iddet var. O halde Talak 4'e çocuk gelin derseniz ilişkiye girildiğini de söylemiş olursunuz. Bundan daha büyük bir zulüm düşünemiyorum. Biliyorsunuz ki dünyada çok fazla zulüm var. Sadece çocuk evlilikleri değil, malını idare edebilecek akli olgunlukta olmayan engelli kızlarımızın ikinci hatta üçüncü kadın olarak kuma verildiği örnekler de var ve bu yukarıdaki ayetlerde açıkça yasaklanan bir durumdur. Kur'an 1400 yıl öncesinde bu kuralları koymuş olmasına rağmen ne yazık ki bugün hala insanların uygulamalarının neticesi korkunç bir vahşet yaşanıyor. Kur'an'ı anlamayıp çocukları ve ayırt etmekten yoksun zihin engellileri evlendirenler, işledikleri bu insanlık suçunu kendi uydurdukları dinleri ile maskelemeye çalışanlar maalesef insan olmayı başaramamışlardır.